Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tarihin en büyük sağlık dolandırıcılıklarından birini anlatacağım. Başrolde genç, zeki ve vizyoner olduğu sanılan bir kadın var. Elizabeth Holmes. Tek bir damla kanla yüzlerce hastalığı teşhis ettiğini iddia eden bir cihaz ürettiğini söyledi. Sonra ne oldu dersiniz? Gelin birlikte bu büyük yalanın iç yüzünü keşfedelim. Yıl iki bin üç. ElizabethHolmes on dokuz yaşında Stanford'dan ayrıldı. Aklında devrim niteliğinde bir fikir vardı. Sağlık testlerini kolaylaştırmak ve hastanelerdeki karmaşık süreçleri ortadan kaldırmak. Peki bunu nasıl yapacaktı? Holmes, Theranos adlı şirketi kurdu ve tek bir damla kanla yüzlerce testi yapabilecek bir cihaz üreteceğini söyledi. Eğer bu gerçek olsaydı sağlık dünyasında çığır açardı. İlk bakışta her şey mükemmel görünüyordu.
Just one last question.
Medya onun peşindeydi.
Uh, to me, it, it, it's reasonable to compare you, I usually don't do this, to Steve Jobs and what he did for computing.
Holmes tıptan ve biyokimyadan anlamıyordu ama zeki biriydi. İnsanları ikna edebilecek bir vizyona sahipti.
Uh,
Steve Jobs'a olan hayranlığıyla tanınıyordu. Siyah balıkçı yaka kazaklar, derin bakışlar ve karizmatik konuşmalar. Kendini sağlık teknolojisinin yeni Apple'ını kuran kişi olarak tanıtıyordu. Theranos'un geliştirdiği cihazın adı Edison'du. İddiaya göre bu cihaz birkaç damla kanla yüzlerce hastalığı tespit edebiliyordu. Holmes, F D A onayı alacaklarını ve yakında bu cihazın tüm hastanelerde kullanılacağını söylüyordu.
And there were fifty tests run on one drop of blood, two drops of blood, fifty tests, two drops of blood from your fingers.
fifty tests on two drops of blood. Two drops of blood. fifty tests. Yes. And it worked beautifully.
It worked.
Yeah, it worked beautifully.
Ancak ortada küçük bir problem vardı, cihaz çalışmıyordu. Ama bunu kimse bilmiyordu. Yatırımcılar medyanın coşkusuyla milyonlarca dolar akıtıyordu. Hatta Forbes, Elizabeth Holmes'u en genç kadın milyarder olarak lanse etti. Theranos şirketinin değeri dokuz milyar dolara ulaşmıştı. Theranos laboratuvarlarının iç yüzünü bilen kimse yoktu. Çalışanlar şüphelenmeye başlamıştı ama içeriden bilgi sızdırmak mümkün değildi. Çünkü Holmes ve ekibi katı bir gizlilik politikası uyguluyordu. Çalışanlar bir şeylerden şüphelendiklerinde ya işten atılıyor ya da tehdit ediliyordu. Bu yalan sonsuza kadar sürdürülemezdi. John Carreyrou adında bir gazeteci eski Theranos çalışanlarıyla gizlice konuşmaya başladı. İddialar şok ediciydi. Edison'un yaptığı testler aslında geleneksel laboratuvar makineleriyle gizlice yürütülüyordu. İnsanlar sahte test sonuçları alıyordu ve bu da birçok hayatı tehlikeye atıyordu. Wall Street Journal skandalı patlattığında Theranos'un iç yüzü gün yüzüne çıktı. Hükümet olaya el koydu, şirketin laboratuvarları kapatıldı ve soruşturma başlatıldı.
Holmes mahkemeye çıktığında amacının iyi olduğunu, hata yaptığını savundu ancak jüri ikna olmadı. on bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Ortağı Sunny Balwani ise on üç yıl aldı. Theranos devrim yapmak yerine tarihe büyük bir dolandırıcılık vakası olarak geçti. Peki bu olay bize ne öğretti? Büyük vaatlere hemen kanmamak, sorgulamak ve gerçeği aramak her zaman en iyi yöntemdir. Çünkü bazen bir kişi koca bir dünyayı kandırabilir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.